Merhaba, daire alma probleminin 3. kısmındayız. Bu kez farklı faiz ve süreler için ödemelerimizin nasıl değiştiğine göz atacağız. Template dosyamıza geldik. Biz zaten ilk sorumuzda aylık ödemenin 3153 lira olacağını hesaplamıştık. Şimdi manuel olarak faizi değiştirip ödememizin nasıl etkilendiğini görelim. Ayda %1.2 değil de %1 faizimiz olsun. Ne oldu? Ödememiz düştü. Şimdi geriye alalım. Bu kez de süreyi azaltalım. 120 ay değil de 90 ay ödeme yaptığımızı farz edelim. İlk baştakinden daha da arttı. Süre kısaldıkça ödemenin arttığını gördük. Peki biz sürekli böyle manuel olarak hesaplamak zorunda mıyız? Hayır. İstediğimiz ay aralıklarını ve faiz aralıklarını yazarak iki yönlü bir data tablosu oluşturabiliriz. Hatta hemen başlayalım. 60 ay, 90 ay, 120 ay. Ben bunun 240'a kadar devam etmesini istiyorum. Fakat bunu elle yazmak yerine burada yazmış olduğum kendi içinde bir örüntü barındıran diziyi tarıyorum mouse'umla. Mouse'umun ucu beyaz görünürken değil, kenarları okluyken değil, kenarları düz çizgiyken köşesinden tutup aşağıda görmüş olduğum sayı 240 olana kadar çekiyorum ve gördüğüm zaman da bırakıyorum. Yine benzer şekilde sütunlarımı da faizlerden oluşturacağım. Birden başlamak istiyorum. Yine 1.25'e kadar gitmek istiyorum. Fakat önce buranın percentage olduğunu Excel'de belirlemek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Home'da, Number kısmında buradaki şıklardan percentage'ı seçiyorum. Ve sonrasında zaten taralı olan bu örüntümü mouse'umun ucu düz çizgiyken tutup 1.25'i görene kadar aşağıya doğru çekiyorum. Buraya da aylık ödemelerin nasıl değiştiğini görmek için eşittir deyip ödemeleri seçiyorum. Ve Enter'a basıyorum. Bizim sorumuzun en başında %1.20 faizle ve 120 ayla bu kadar ödeyeceğimizi belirlemiştik. Sürelerimizi daha iyi görmek için renklendirelim. Faizlerimizi de yine yukarıdaki faizin rengiyle aynı yapalım. Şimdi tüm tabloyu tarıyorum mouse'umla. Bunun içerisini nasıl dolduracağım? Data'ya gidiyorum. Yine Forecast kısmında What If Analysis'e tıklıyorum.
Data Table diyorum. Excel bana diyor ki senin row input'unda neler var? Yani satırında neler var? Sürelerimiz var. Gidip süreye tıklıyorum. Column input'unda neler var diyor. Sütunlarımda faizler var. Dolayısıyla faize tıklıyorum. OK dediğimde bana bu tablonun içini Excel doldurmuş oluyor. Ve bu tablo yaşayan canlı bir tablo. Ne demek bu? Ben burada süreyi 90 aya düşürürsem ödemelerim 3646 lira olacak. Yani 90 ay %1.20 faizle ben bu kadar ödeyeceğim. Ve bu ödemeyle diğer ödemeleri karşılaştırmak için buradaki rakamlara bakabiliyoruz. Şimdi gelin bir de bu tabloyu biraz renklendirelim. Bunu yapmak için tablonun içerisini tarıyorum. Home'a geliyorum ve Styles kısmında Conditional Formatting'i tıklıyorum. Color Scales'de bizim için kendiliğinden renklendirebilen kısımlar var. Fakat biz bu ikincisinin daha iyi olacağını düşünüyoruz. Neden? Daha az ödediğimiz kısımlar yeşil, daha çok ödediğimiz kısımlarsa kırmızı olarak renklendiriliyor. Ve biz de bu tabloda buradaki ödemenin farklı süre ve farklı faiz oranlarıyla nasıl değiştiğini görmüş olduk.